Abla, bir konuşabilir miyiz seninle?
Kimden korkuyorsun bu kadar?
Ya babaannemden. Korkmuyorum da işte biraz çekiniyorum.
Niye ki burası senin de evin?
Burası benim evim değil ki. Burası senin evin de değil. Burası babaannemin evi. Ben sana teşekkür edemedim. Bizi kurtardın ya orada. Allah razı olsun senden. Çok sağ ol.
Nereden geliyordunuz akşam?
Çukurdan. Yani bir arkadaşı görmeye gitmiştim.
Peki erkek miydi bu arkadaş?
Yok. Kız.
Kız. Peki bir kız arkadaş için mi bu kadar tehlikeye girdiniz? Bu kız arkadaş kimin kız arkadaşı? Senin mi? Karaca'nın.
Benim.
Bir daha dışarı çıkmak istediğinde bana gel. Ben seni çıkarırım, tamam mı? Hem de ön kapıdan.
Ne güzel olur da yapamazsın ki.
Sana bir şey soracağım ama aramızda kalsın.
Tamam.
Taksi. Kızım bu herif yıkılıyor.
Doğru konuş enişten o senin.
Güzele güzel demeyeceksek ne diyeceğiz hakim bey? Nasıl gidiyor anlat bakalım.
Vallahi tam anlamadım. Ya işi başından aşkın. Çok görüşemiyoruz zaten.
Sen nasılsın? Mutlu musun? Benim için önemli olan o.
Aşığım Deren. Hayatımda ilk defa aşığım. Ya çaktırmıyorum ama böyle akşam eve döndüğünde falan tüm gün görmemişim mesela. Elim ayağım titriyor kapıdan içeri girdiğinde.
Onun dışında?
Onun dışında sıkıntılı.
Ne oldu ki? Oha. Böyle söyledi mi cidden?
Evet söyledi.
Sen altta kalmamışsındır kesin.
Kalmadım tabii yani. Aynen iade ettim. Ayar öyle verilmez böyle verilir dedim. Ya evdeki bütün kadınları susturmuş, bastırmış, herkes böyle mum. Fırsatını bulduğunda beni de denedi sağ olsun.
Ne yapacaksın peki?
Ne yapacağım? Kendim olmaya devam edeceğim. Şimdi başkasının kalıbına girmekle uğraşamam hiç. Beni ya böyle kabul edecek ya da...
Ya da?
Ya da böyle kabul edecek.